Herkese merhaba. Bugün acıbadem kurabiyesi yapıyorum. Bunun için malzemelerim üç yüz yetmiş beş gram şeker, bir paket badem unu iki yüz elli gram ve beş yumurta akı. Eğer yumurtalarınız küçükse altı tane yumurtanın akını da kullanabilirsiniz. İlk başta yumurtaların akını beyazdan dikkatlice ayırıyorum. Yumurtanın beyazına hiç sa-, e, sarının karışmaması gerekiyor. Üzerine üç yüz yetmiş beş gram toz şekerimi ve daha sonra badem unumu ekliyorum ve karıştırıyorum. Fındık unu ile yapanlar da var. Başarılı sonuç elde etmişler. İsterseniz tabii ki o şekilde de deneyebilirsiniz. Evet, şimdi iyice karıştırıyoruz bütün, e, malzemeleri ve kısık ateşte on dakikaya yakın pişireceğiz. Kaynamaması gerekiyor. Bu yüzden kısık ateş kullanın. on dakika bu şekilde tavada iyice döndürdükten sonra temiz bir tezgah üzerine alıyoruz. Üzerine isterseniz limon da ekleyebilirsiniz. Ben ekledim. E, badem ununu kendiniz elde edebilirsiniz ama o şekilde yapanlardan bazıları sonucun iyi olmadığını, e, yorumlarda söylemiş. E, bu yüzden, e, hazır almanızı tavsiye ediyorum. Ama o şekilde yapıp başarılı olursanız da yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü ben denemedim. Evet, e, gördüğünüz gibi karışımı temiz tezgahıma aldım. Hamur kazıyıcı ile alt üst ederek hamuru soğutmaya çalışacağım. Az gibi göründüğüne bakmayın. on beş on altı tane, e, acıbadem kurabiyesi çıkıyor arkadaşlar. Tabii bu sayı, e, kurabiyenin büyüklüğüne bağlı olarak değişir. Şimdi birazcık limon ekleyeceğim. Üzerine sıkacağım. Şöyle bir, e, tatlı kaşığı kadar diyeyim. Ve bu şekilde iyice bir soğutuyorum. Soğuduktan sonra bunu krema poşetime aktarıyorum. Rahat sıkabilmek için.
Krema poşetiyle istediğim büyüklükte, evet, yağlı kağıt üzerine gördüğünüz gibi sıkıyorum. Büyüklüğü size kalmış ama aralıklar halinde yapın çünkü pişerken e, acı badem kurabiyeleriniz yayılacak. Bunu dikkate alarak e, aralıklarla hamurunuzu sıkabilirsiniz. Pişirme için püf nokta, ilk başta düşükle başlıyoruz. yüz yirmi derece gibi ısıttığımız fırında on dakika acı bademlerimiz çatlayana kadar tutuyoruz. Acı bademlerin çatladığını görünce ısıyı yüz elli dereceye kadar çıkarıyoruz ve pişirmeye devam ediyoruz. yirmi beş dakika yeterli olur maksimum. Piştikten sonra içinde tutmanıza gerek yok. Hemen fırından çıkartabilirsiniz. Eğer aşırı pişirirseniz acı bademlerinizin içi yumuşak olmaz ve sertleşir. Üzerine gördüğünüz gibi dekoratif amaçlı, e, normal çiğ bademlerimi koyuyorum. Bu şekilde görseli daha da güzel oluyor. Evet, acı bademlerim pişti. Gördüğünüz gibi gerçekten görüntüsü şahane, üstü parlak, e, güzel acı bademlerim oldu. Şimdi yağlı kağıttan tutup hamur, e, badem, e, acı badem kurabiyelerimi ters çevirdim. Üzerine ıslak bez örtüyorum ki kurabiyelerim yağlı kağıttan kolay ayrılabilsin. Evet, gördüğünüz gibi ayrılmaya başladı. Islak bez, e, bu amaçla kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz bekletirseniz bademler kolay kolay ayrılır üzerinden. Sıcakken iki kurabiyeyi birbirine yapıştırıyoruz. Ama yapışmıyorsa bunun için bal da kullanabilirsiniz. Çok az bir balla da yapıştırabilirsiniz iki bademi üst üste. Gördüğünüz gibi ben, e, acı badem kurabiyelerimi biraz ufak yaptığım için yirmi tane kadar çıktı benim acı badem kurabiyelerim. Bu şekilde birbirine kapatıp tüketebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Kesinlikle bu pratik, e, kurabiye tarifini denemenizi tavsiye ederim. Evet, deneyenlere afiyet olsun. Sorularınız olursa yorumlarda yazabilirsiniz.